Airfel digifel duo nasıl kullanılır? Bunun kullanımını tarif edeceğim. Ekranda e, reset tuşu var, bu siyah tuş. Herhangi bir arıza durumunda buna bir kere basarız. Düşük voltaj gelebilir. Rüzgardan kaynaklı e, hava akış e, kısa devre yapabilir. Resetleyebiliriz. Burada e, önemli bir hatırlatma söyleyeceğim. Burada yaz geldiğinde bu kapama yerini bu siyah noktada bırakalım. Eğer bu siyah noktadan aşağı düşerse maalesef ileriye dönük kart arızalarına yol açıyor. Bu şekilde kapatmamıza rağmen petekler ısınabilir. Bu bir kart arızasıdır. Böyle bir durumda yukarıdan aşağı doğru siyah noktada bırakın. Buradayken petekler çalışmazsa e, arızanız düzeldi. Ama buradayken tekrar petekler ısınmaya devam ederse maalesef anakart arızalıdır. Değişim gerekir. E, burada kış geldiğinde bunu istediğiniz dereceye ayarlıyorsunuz. Sıcak suyun tarafı da burada. Burada doldurma musluğu var. Bar göstergesi. ikiyi geçmesin. Düşmesini takip etmeye gerek yok. Zaten e, kombi arıza konumuna geçer. ikiyi geçerse peteğin hava alma yerinden su alalım ve barı düşürelim. E, su almak için bu doldurma musluğunu sola doğru çeviriyoruz. Saatin tersi yönü çevirdiğimizde su alır. Saat yönü çevirdiğimizde de sıkar. E, fazla su vermeyelim. Kombinin e, elektronik aksamına zarar verebilir. Evi su basabilir. Bunlara dikkat edelim.